Hepinize merhabalar Blueberry'lerim. Bugün videoyu çok da iyi başlayamıyorum. Çünkü maalesef ki bugün altı Şubat iki bin yirmi beş. Hatırlamayanlar için
Kuşlar içimden düşümden uçmuş, yani derinden derinden. Dostlar kafamdan yaşamdan kaçmış, yani derinden derinden.
Annemi de kurtarın.
Aşklar savaşlar şiirden çıkmış, yani derinden derinden.
Anneni de kurtaracağım evladım.
Putlar ikonlar evimde belirmiş, yani derinden derinden.
Sesleniyor, sesleniyorlar, bizi kurtarın diyorlar, kurtarın diyorlar. Kurtaramıyoruz, nasıl kurtaracağız abi? Nasıl kurtaracağız?
Geldim. Hoppala.
Bacaklarımda da ağrı var. Evet.
O kadar değil mi?
Evet, ağrım var.
Tamam.
hala yani diyenlere açıklıyorum. Yani bu kazadan iki yıl geçti. Ve şansa bakarsanız ki yirmi Şubat benim doğum günümdü. Doğum günümde her zaman haberlere çıktı ve sanki hiç doğum günü gibi hissettirmiyordu. Kızdığım şey bu değil tabii ki. Kızdığım şey bu altı Şubat tarihini zehir edip sonra da doğal afet diye geçiştirenler.
İnsan insan.
Duyuyorsan cevap ver. Telefon çalıyor, açsana, açsana.
Çok üşüyorum baba. Ellerim bembeyaz olmuş. Annemi de kurtarın.
Anneni de kurtaracağım.
Söylerlerdi
iki, üç.
Şimdi bildim Muhittin eder Hak kadir. Görünür her şeyde hazır. Ayan nedir, pinhan nedir, nişan.
Her an çok şeyin farkında olamayabilirim. Bu şarkının bu yarısını yazarken bile ayık değilim. Sevmeyi sevmek bazen insanı sevmekten iyi oldu. Birine bir gönül verdim, o alınca iş bozuldu. Direndin, yenildin, kaybettin her seferinde.
Teyzem kaç kişisiniz orada? Yaşıyor mu?
Kuşlar içimden düşümden uçmuş yani derinden derinden.
Kızınız yaşıyor mu?
Dostlar kafamdan yaşamdan kaçmış yani derinden derinden. Aşklar savaşlar şiirden çıkmış yani derinden derinden.
Kurutur kurursa unuturum, bir mektup yazarım, yokluğundan da ağır.
Yenge! Yenge! Yiyorsan cevap ver! Telefon çalıyor, açsana, açsana.
Bir kedi alırım, sen de anneni çağır.
Neredesin?
Ellerin aklımda, sevdan kalbimde kalır. Hep hüsran, hep katır, söyle artık olsun.